Mustafa Kemal Atatürk, ey Türk gençliği, ordularınız teslim alınmış olabilir, tersaneleriniz işgal edilmiş olabilir. Düşman dahili ve harici olarak her yere girmiş olabilir. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur demişti. Yüce Türk milleti, aziz Türk gençliği, muhterem Türk kadınları, unutmayın, umut bitmedi. Umut, heyecan bizim yaşam gayemiz, bizim zafer sevincimiz olmalı. Asla umutsuzluğa kapılmadan yirmi sekiz Mayıs'ta sandıkları patlatacağız. Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapacağız. Onun için birlikte olacağız. Hacı Bektaşi Veli'nin bir olalım, iri olalım, diri olalım dediği gibi birlikte kazanacağız. Birbirimize düşmeyeceğiz. Birbirimizi üzmeyeceğiz. Karşımızdakiler sahte sevinç çığlıkları atarken biz zaferi yaşamak için Allah'ın izniyle mücadeleyi bırakmayacağız. Dün nasıl inançla mücadele ettiyseniz yirmi sekiz Mayıs'a da aynı inanç ve azimle mücadele ederek gireceğiz. Ve kazanan Kemal Kılıçdaroğlu olacak, kazanan Türk milleti olacak, kazanan Cumhuriyet olacak, kazanan Mustafa Kemal Atatürk'ün evlatları olacak. Haydi durmayın, haydi Türkiye.